Megane Sedan'la birlikte Bodrum'dayız. Megane Sedan son dönemde hepinizin en çok merak ettiği modellerden bir tanesi. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bu aracı Paris Otomobil Fuarı'nda kısa süreliğine inceleme fırsatı bulmuştum. Fakat şu anda araç kanlı canlı yanımda duruyor ve bunu enine boyuna sizinle birlikte inceleyeceğim. Hadi gelin başlayalım. İlk önce Megane Sedan'ın tasarımı. Megane Sedan'a önden baktığımız zaman zaten hatchback kardeşiyle birebir aynı olan bir yüze sahip olduğunu görüyoruz. Renault artık bu logosunu çok büyük bir şekilde kullanıyor burada. Buna Talisman'la başladı, Koleos'la devam ediyor ve Megane ailesinde de aynı şekilde büyük logo ve onun etrafındaki krom panjur kullanılıyor. Renault'un bir diğer imzasıysa artık bu C formlu ve tampona doğru taşan gündüz farlarının olduğu aydınlatma grubu. Bu detaylar için Renault'un artık marka karakteristiği diyebiliriz. Kimine güzel, kimine çirkin görünüyor olabilir. Bana ilk başlarda bu tasarım çok hitap etmiyordu ama galiba gözüm alışmaya başladı ve o kadar da fena olmadığını düşünüyorum artık. Megane Sedan'a profilden baktığımız zaman da bu B sütununa kadar devam eden bölümün hatchback kardeşiyle aynı olduğunu görebiliyoruz. Fakat fark buradan sonra başlıyor. Tabii ki bu bir sedan formlu araç olduğu için tavan burada bir alçalma yapıyor ve burada bir bagaj kapağı oluşuyor. Fakat arkaya geçmeden önce tabii söyleyeceğim şeyler var. Megane Sedan'ın dingil mesafesi 2.71 metre. Yani bu rakam kompakt sedan sınıfındaki rakiplerinden kesinlikle çok daha iyi bir değer. Yani iki tekerleğin merkezinden alınan uzunluğun 2.71 olduğunu düşünürseniz bu değeri sunan başka bir rakibi şu anda sınıfında yok. Peki bu ne demek? Megane Sedan'ın arka koltuklarında artık eskisine göre, yani Fluence'a göre daha iyi bir yaşam alanı olduğu anlamına geliyor. Bakalım bu durum gerçekten de böyle mi yeni Megane'da? Evet, buraya biner binmez tabii Fluence'a kıyasla muazzam bir değişiklik olduğunu söylemek zor ama gerçekten iyi bir diz mesafesi sunuluyor. Yaklaşık 4-5 parmaklık diz mesafesi olduğunu görebiliyorsunuz ki bu koltuk şu anda benim ideal sürüş pozisyonuma ayarlanmış vaziyette. Baş mesafesine bakıyorum. Burada da yine 3-4 parmaklık bir mesafe var. Yani burada iki tane yetişkinin rahatlıkla oturabileceğini söyleyebilirim. Peki ortada oturacak olan yolcuyu neler bekliyor? Ondan da kısaca bahsedeyim.
Yine fena değil tabii. Oturduğunuz yer diğer sağ ve solunuzdaki oturaklara göre biraz daha yüksek ama rahatsız olduğunuzu da söyleyemem. Burada bir tane şaft tüneli var. Yani ayağınızı bunun üstüne yerleştirmeniz pek olası değil ama yanlarında koyup makul bir şekilde burada üçüncü yolcu oturabilir. Kol dayama olduğunu görüyorum burada. Evet, 2-3 tane bardaklık sunuluyor olması da gayet iyi. Benim arka koltuklarla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Şimdi bir de aracın arkasına bakalım. Megane Sedan'ın önünün hatchback kardeşiyle birebir olduğu konusunda hepimiz hemfikiriz. Peki arkasına baktığınız zaman siz de benim gördüğümle aynı şeyi görebiliyor musunuz? Yani arkadan Megane Sedan'a baktığınız zaman küçük boyutlara sahip bir talisman gibi olmadığını düşünen olduğunu zannetmiyorum açıkçası. Çünkü burada kullanılan Renault'un yeni tasarım dili bence birebir Talisman'dan alınmış ve Megane Sedan'a entegre edilmiş. Özellikle bu stop lambalarının tasarımıyla bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Daha önce de söylediğim gibi renkler ve zevkler tartışılmaz ama Megane Sedan'ın tasarımının Fluence'a kıyasla daha genç, daha dinamik olduğunu söylemeden de edemeyeceğim. Eğer otomobil satın alırken tercihinizi kompakt bir sedandan yana yapıyorsanız bagaj sizin için önemli demektir. Biliyorsunuz Fluence'da bagaj hacmi 530 litreydi. Megane Sedan'da ise bu değer 20 litre daha artmış ve artık 550 litrelik yükleme hacmi sunuyor. Peki bagaja nasıl ulaşıyorsunuz? İşte orada bir soru işareti var. Yani bagajı dışarıdan açmak istediğiniz zaman burada elinizle açabileceğiniz herhangi bir şey yok. Yani ya direksiyonun solundaki düğme vasıtasıyla açıyorsunuz veya ekstra ücret karşılığında aldığınız bu akıllı bagaj sistemine sahipseniz bu şekilde anahtar cebinizdeyken bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Ama onun haricinde ben dışarıdan açılamayan bagaj kapaklarını çok sevmediğimi söylemem lazım. Çünkü sürekli anahtar cebimizde gezmiyoruz ve bu da dışarıdayken bagajı açmak istediğimiz zaman tekrar şoför tarafına gidip bagajı açmayı gerektiriyor. Peki buraya baktığımız zaman nasıl bir yükleme hacmi var? Demin de söyledim. Burada 550 litrelik bir yükleme hacmi sunuluyor. Bu gayet iyi bir değer ve bagaj kapağının bu geniş ağzı sayesinde buraya büyük yüklerinizi kolaylıkla yükleyebilirsiniz. Artık Megane Sedan'ın tasarımıyla ve kullanışlılığıyla ilgili bu kadar konuya değindikten sonra hepinizin de merak ettiği sürüş özellikleri kısmına geçebiliriz. Hadi başlayalım.
Sonunda Megane Sedan'ın direksiyonu başındayım. Emin olun ben de en az sizler kadar bir Megane test etmeyi istiyordum. Kısmet bugüneymiş. Şu anda bu aracın direksiyonu başındayım. Megane Sedan'ın sürüş özelliklerine geçmeden önce kısaca iç mekan tasarımı ile ilgili biraz bilgiler vereyim. Burada orta konsolun tam ortasında 8.7 inçlik dikey formlu bir multimedya ekranı kullanılıyor. Bunun standart olduğunu zannetmeyin çünkü en üst donanım seviyesi olan ikonda bile burada 7 inçlik yatay formlu bir multimedya ekranı geliyor. Bu ekranı almak için ekstra bedel ödemeniz lazım, bunu belirteyim. Renault'un R-Link 2 diye adlandırdığı yazılımın kullanıldığı bu sistem çok hızlı çalışmıyor. Çözünürlüğü de çok yüksek değil ama araçla ilgili tüm menülere bu dokunmatik ekran vasıtasıyla ulaşabiliyorsunuz. Yani hem navigasyona, hem müzik sistemine, hem klima kumandalarına, hem de gösterge paneli ayarlarına buradan erişmek ve kullanmak mümkün. Gösterge tablosu dijital. Bunu birkaç farklı temada seçip zevkinize göre kullanabiliyorsunuz. Ben daha standart olan siyah, beyaz, kırmızı renklerin kullanıldığı devir saatini ve ortasında dijital hız göstergesinin olduğu halini beğeniyorum. Diğerleri biraz bana fazla oyuncak gibi geliyor. Ama tabii ki yine de bu tip renkli opsiyonların sunuluyor olması da kimi kullanıcıların hoşuna gidebilir. Küçük eşya gözleri konusunda Megane Sedan'ın iç mekanı fena değil. Vitesin ortasında büyükçe bir alan var. Vitesin arkasındaysa sürgülü kapağın altında iki tane bardaklık var ve buradaki parça vasıtasıyla buraları büyütüp küçültebiliyorsunuz. Kol dayama da fena sayılmayacak orta bir büyüklüğe sahip. Burada dikkat çekici olan torpido gözünün gayet geniş olması. Ön sıradaki koltuklar rahat, sizi iyi bir şekilde sarıyor ve konforlu bir şekilde aracı kullanabiliyorsunuz. Malzeme kalitesi hiç fena sayılmaz. Burada üst tarafta yumuşak plastik malzemeler kullanılıyor ama bu sınıfta birçok modelde olduğu gibi alt taraflara indiğiniz zaman sert plastik malzemeyle karşılaşıyorsunuz. Megane Sedan'ın görüş açıları da iyi. Ön tarafta herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Artık opsiyonel olarak sunulan head-up display sayesinde de hızınızı önünüzdeki bu cam ekrandan takip edebiliyorsunuz. Geri görüş içinse ön taraf kadar iyimser konuşamayacağım. Çünkü hem pandizot biraz yüksekte hem de 3. stop lambası biraz çıkık olduğu için özellikle dikiz aynasından baktığınız zaman geri görüş biraz kısıtlanıyor. Bunu sadece aracı kullanırken değil, manevra yaparken de fark ediyorsunuz. Ama eğer geri görüş kameranız varsa bu bir problem olmaktan çıkıyor. Gelelim Megane Sedan'ın motoruna ve sürüş özelliklerine. Megane Sedan'da iki farklı benzinli motor seçeneği sunuluyor. Bunlardan bir tanesi giriş seviyesi motoru olan 1.6 litrelik ünite. Atmosferik beslemeli olan bu motor 115 beygir gücünde ve sadece manuel şanzımanla sunuluyor. Bir diğer benzinli motorsa 1.2 litre hacminde ve turbo beslemeye sahip, 130 beygir güç üretiyor. Bu motoru şu anda sadece EDC çift kavramalı otomatik şanzımanla alabiliyorsunuz.
Fakat bu motor 2017'de 6 ileri manuel şanzıman seçeneğine de kavuşmuş olacak. Peki dizel tarafında neler var? Onlardan da kısaca bahsedeyim. Renault Nissan modellerinde kullanılan meşhur 1.5 litrelik dizel motor bu araçta da tabii ki kullanılıyor. Giriş seviyesinde 90 beygirlik güce sahip olan motor var ve onu sadece 6 ileri manuel şanzımanla alabiliyorsunuz. Fakat 110 beygir gücündeki versiyonu hem otomatik hem de manuel şanzımanla alma şansınız var. Dizel cephesinin en üst noktasındaysa 1.6 litrelik 130 beygir gücündeki ünite var ve onu da sadece 6 ileri manuel şanzımanla alabiliyorsunuz. Benim şu anda test ettiğim Megane Sedan'ın kaputunun altında 1.5 litrelik 110 beygir gücünde ve 250 Nm'lik tork değerine sahip olan motor var. Bu motoru daha önce birçok Renault ve Nissan modelinde kullandım. Yani aşina olduğum bir motor diyebilirim. Hem çekiş özellikleriyle hem tutumluluk potansiyeliyle ben açıkçası bu motoru seviyorum diyebilirim. 6 kademeli EDC çift kavramalı otomatik şanzımanla iyi bir birliktelikleri var. Normal kullanımda herhangi bir sıkıntı çekmiyorsunuz ve isterseniz şanzımanı vites kolu üzerinden manuel olarak da kumanda etmeniz mümkün. Otoyol kullanımlarındaki performansında ne motorun ne şanzımanın herhangi bir problemi yok. Şanzımanın geçişleri sarsıntısız ve hızlı. Motor da isteklerinize iyi şekilde cevaplar verebiliyor. Şanzımanın geçişleri fena değil. Yani sonuçta bir DSG kadar hızlı değiştirmiyor ama son derece sarsıntısız, pürüzsüz ve geçiş hızı makul seviyede. Fakat daha önceki testlerimde de söylediğim gibi bu EDC şanzımanın bazı şehir içi trafik durumlarında veya yokuş iniş çıkışlarında kafası karışabiliyor ve vites büyütmekte biraz nazlı davranıyor. Devir yükseliyor ve vites geçişlerinde sarsıntı yaşanabiliyor. Ama onun haricinde genel bir değerlendirme yapmak gerekirse beklentileri iyi bir şekilde karşıladığını söyleyebilirim. Her ne kadar süspansiyon ayarları yerini aldığı Fluence'a göre biraz daha sert yapılmış olsa da kesinlikle konforsuz değil. Özellikle bu tip yollarda. Fakat biraz bozuk zeminlere girdiğiniz zaman Fluence'a kıyasla biraz daha sertleşmiş olduğunu hissediyorsunuz. Yalıtım konusundaysa fark edilir bir iyileştirme yaptıkları ortada. Çünkü bu aracın kokpiti şu anda Fluence'a göre çok daha sessiz. Direksiyon sistemi için söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Klasik, alışık olduğumuz bir Renault direksiyonu bu. Elektrik destekli. His anlamında size çok bir şey vermiyor ama yönlendirme isteklerinize de makul cevaplar veriyor. Mesela bu tip dönüşlerde direksiyon tabii isteklerinize cevaplar veriyor ama otomobilin önünde ne olup bittiğiyle ilgili çok fazla bilgi sahibi olamıyorsunuz. Bu sınıfta çok daha iyi direksiyon sistemine sahip olan, çok daha yüksek sürüş zevki sunan modeller olduğunu biliyorsunuz ki bunlardan bir tanesi de Ford Focus Sedan.
Megane Sedan'da Talisman'da olduğu gibi sürüş modlarını da seçebiliyorsunuz. Bunun kısa yolu hemen vitesin arkasına konumlandırılmış. Bu düğmeye basarak sport ve konfort arasında seçimlerinizi yapabiliyorsunuz ama onun haricinde bu araçta Eco, Neutral ve Perso diye adlandırılan 3 tane daha farklı mod bulunuyor. Ben Megane Sedan'la olan kısa süreli birlikteliğimde genellikle Neutral diye adlandırılan normal modu tercih ettim. Fakat şu an olduğu gibi konfort modunu seçtiğiniz zaman eğer masaj koltuğu özelliğiniz varsa koltuk size masaj yapmaya başlıyor ve konforunuz artıyor. Sürüş özellikleri anlamında genel bir değerlendirme yapmam gerekirse Megane Sedan standart bir kullanıcının beklentilerini gayet iyi karşılayacak konfor ve performans özelliklerine sahip. Gelelim son olarak da Megane Sedan'ın yakıt tüketimi konusuna. Ben bu aracı yarım gündür Bodrum ve çevresinde kullanıyorum, test ediyorum. Yaklaşık 100 kilometre yol yaptım ve bunun büyük bir çoğunluğu açık trafikte gerçekleşti. Şu anda yol bilgisayarında bana 6.5 litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Bunun gibi kısa süreli kullanımlar sonucu verdiğim değerlerin tamamen gerçek test tüketimi olmadığını zaten hep söylüyorum. Bunun için de aynı şey geçerli. Ama benim bu sürüş esnasında hem sakin hem performanslı hem manevra yaparak vakit geçirdiğim süreçte bana gösterilen tüketim değeri bu. Bunu da sizle paylaşmış olayım. Benim bu kısa süreli birlikteliğim neticesinde yeni Megane Sedan'la ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Umarım bu testi beğenmişsinizdir. Fakat eksik gördüğünüz veya aklınıza takılan konular varsa lütfen çekinmeyin. Videonun altına yorum olarak bırakın. Elimden geldiğince hepsini cevaplamaya çalışacağım. Megane Sedan yerini aldığı Fluence'a göre daha dinamik olan tasarımıyla kesinlikle bir adım önde. CMF-CD diye adlandırılan yeni modüler platformu neticesinde de sürüş özelliklerinin artık daha rafine olduğunu söyleyebilirim. Megane Sedan 62.000 TL ile 96.000 TL arasında değişen geniş bir yelpazede satılıyor. Fiyatlarının rekabetçi olduğunu söyleyebilirim. Sonuç olarak Fluence, Renault'un en çok satan modellerinden bir tanesiydi ve bana sorarsanız yeni Megane Sedan da kesinlikle bu geleneği devam ettirecek özelliklere sahip. Görüşmek üzere.